Sevgili misafirler, Ege'nin içinden herkese merhabalar. Altınkum plajına yedi yüz metre mesafede havuzlu site içerisinde muhteşem bir bir artı bir daire görmeye geldik. Geldik. Oğuzhan'cığım hoş geldin. Gel. Hanımefendileri ilgilendiren en güzel bölüm mutfaktan başlayalım. Şöyle gördüğün gibi güzel bir mutfağımız var. Dış dolap motiflerimiz çok hoş. Rengi de çok hoş görünüyor. Full eşyalı bu arada bütün eşyalarımız fiyatımızın içerisine dahildir efendim. Şöyle gördüğünüz gibi bir e, set üstü ocaklı bir fırınımız mevcut. Burada çelik paslanmaz bir lavabo alanımız var. Alın yapısı olarak böyle e, klik klik taşlar kullanılmış. Hemen altta bulaşık makinamız da bulunmaktadır. bir artı bir için büyük bir mutfak bile diyebilirim. Burada buzdolabımız var. Evet Oğuzhan'cığım, burada altı ve sekiz kişiye kadar güzel bir yemek masam. Hemen sol tarafta ve arka tarafında şöyle gördüğün gibi üç, üç kişinin toplam altı kişinin rahatlıkla oturabileceği açılıp kapanıp çekyat haline gelen iki tane e, güzel bir koltuğumuz mevcut. T V'mizi bu tarafa dilerseniz bu tarafa alabileceğiniz bir alan yaratılmış. Evimiz oldukça beyaz, ferah ve yan apartmanlarla aramız oldukça geniş olduğu için evimiz çok ferah görünüyor. Burada uzuncasına bir balkon alanımız var. Bu arada bütün P V C'lerimizde panjur mevcut. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle gördüğün gibi etrafını çek, bütün misafirlerimiz görsün. Evimiz aydınlık, güney ve doğu cepheli. Sabah komple bütün güneşi içeriye alıyor. Alt tarafta da havuz alanımız var. Onu da istersen buradan göstermek isterim. Şöyle gördüğün gibi uzun bir tam olimpik havuz gibi. Şöyle gördüğün gibi buraya da güzel bir kendinize mobil mutfak alanı kurmuş e, hanımefendi. Siz burayı değiştirip kendinize farklı bir alan yaratabilirsiniz. Evimizde klimalar var. Onu söyleyeyim. E, ondan sonra beyaz eşyamız var. Koltuğumuz, yatağımız, her şeyimiz mevcut. Valizinizi alacaksınız. Direkt evimizin içeri gireceksiniz. Evet Oğuzhan'cığım, burada bir yatak odam var. Onu göstereyim sana. Geniş bir artı bir daire. Geniş bir bir artı bir daire. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani diğer yeni yapılan daireler gibi küçük değil. Şöyle gördüğün gibi çift kişilik bir yatağım var. Buraya koyulmuş. Hemen üst tarafında klima alanım var. Buradaki P V C'm direkt benim bahçe alanımı görüyor. Burada çift kapaklı bir e, gardırobumuz var. Aynalı. Bunlar hepsi içerisinde. Buraya T V'ni yerleştirebilirsin. Yani kullanım alanı oldukça geniş. Ondan bahsetmek istiyorum. Kapılarımız da çok hoş. İlk günkü gibi tazeliğini korumuş. Hemen sağ tarafında bir banyo alanımız var. Sevgili misafirler, gördüğünüz gibi Arçelik'in hem burada çamaşır makinesi, üstte sıfır diyebileceğim bir termosifonu var. Hemen burada e, iki metrekare alana sahip güzel bir e, duşakabinimiz mevcut. Hilton Grup zengin duş başlığı kullanılmış. Onu söyleyeyim.
Burada normal bir W C'miz var. El yıkama lavabomuz sağında ve altında da depolama alanlarımız mevcut. Sevgili misafirler, kupon fiyatı, kupon adresi Altınkum'da plaja yedi yüz metre mesafede çok hoş bir alanda yer alıyor. Marketlerin hepsine yürüme mesafesinde, hastaneye, Migros'a, Carrefour'a her yere yürüme mesafesinde yer alıyor. Sabah kalkıyorsunuz, havlunuzu omuzunuza atıyorsunuz. Dakika tutmadan plaja gidiyorsunuz. Ara kat, ikinci kat, onu belirtmek istiyorum. Havuz alanı kullanabiliyorsunuz. Fiyatı çok uygun. Fiyatımızı alt tarafa yazıyorum efendim. Ee, bu kaliteli gayrimenkulü sahibi olmak istiyorsanız bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam, gayrimenkul ve portföy uzmanı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.